Türkiye CTP'yi istemez diye bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Katılır mısın buna?
Yani yok ya, yoktur öyle bir şey. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani biz itiraz ediyoruz, eleştiriyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs'la ilgili uygulamalarını, politikalarını.
Hükümet de istemez derler hepsi.
Bu en doğal
He.
siyasi tavır.
Muhalefet görevi.
Fakat bakın ben size daha farklı bir şey söyleyeyim.
Hı.
Yani şimdi ön yargı olabilir Türkiye Cumhuriyeti'ndeki çeşitli iktidar çevrelerinde.
Hı. Hı. Hı.
Onu söyleyeyim yani diğer taraftan ki daha önce biliyorsunuz Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin son derece uyumlu dönemleri oldu şu andaki iktidarla, tabii farklı bir iktidar anlayışıydı o zaman.
Hı. Babanın çok iyi ilişkileri vardı zamanında başbakanken, cumhurbaşkanıyken.
Tabii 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 ama yani farklı bir perspektif vardı o günlerde.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti bu otoriterleşme eğilimine girmemişti. Daha özgürlükçü, çoğulcu bir politika güdüyordu.
Hı. Babanın Cumhurbaşkanı döneminde özellikle öyleydi mesela Mehmet Ali Bey'in döneminde.
Zaten oradaki tabii tabii ve Kıbrıs sorunu bağlamında da bu yani Avrupa Birliği ile yakınlaşma bağlamında da farklı bir politika vardı, hatırlayacaksınız.
Çok iyi günlerdi onlar ya. Çok iyi günlerdi onlar.
Evet. Ama yani şöyle bir şeye evrildi iş. Yani talimat alan, talimat veren, işte bırakın onu. Yani sadece o da değil. Paralel bir yönetim var yani bugün burada.
Hı.
Yani elçilik ve işte diğer unsurlar üzerinden yürüyen. Yani geçtiğimiz işte bütçe görüşmelerinde mesela Eğitim Bakanlığı bütçesinde örneğin eğitim müşavirliğinin faaliyetlerini anlattım ben. Ve sordum bakana ne yapacaksınız? Yani yetkilerinizi geri alacak mısınız? Çünkü şöyle bir durum oluştu mesela örneğin Eğitim Bakanlığı'nın görevlendirdiği öğretmenler bir kesim oldu. Eğitim Müşavirliği'nin görevlendirdiği öğretmenler bir kesim oldu.
Ya, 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 ya.
Bu basına da yansıdı, hatırlayacaksınız.
Okudum açıklamanı, okudum. Açıklamanı okudum.
Yani böyle bir paralel bir yönetim yapılanması. Bu bir örneği. Bu bir örneği ama bunun kaynağı da şurada.
Çok tehlikeli.
Yani siz yapamıyorsunuz, doğrudan ben yaparım demeye başladı Türkiye Cumhuriyeti'ndeki iktidar.
Demeye başladılar. Tabii.
Ha bunu benimsememek Türkiye düşmanlığı değil. Yani bunu zaten halkımız çok iyi biliyor.